Merhaba dostlar. Bugünkü videomuzun konusu insanlardan nefret ediyorum. Belli bir sebebi var bunun. Yani yaşadığımız toplum, yaşadığımız çevre ve bulunduğumuz coğrafi konumlardan dolayı ister istemez insanlardan nefret etmeye başlıyoruz. Yani karşı taraftaki kişi seni anlamayacak potansiyeldeyse, onun dışında yani arkadaşlık ilişkileri sıfırsa, yani empati yok veya ne bileyim karşıdaki insan üzülür mü veya bunu söylersem kırılır mı bana gibi hiçbir şey düşünmezler. Mesela benim yaşadığım bir olay var arkadaşlar. Bundan yani çok önceleri de yaşadım. Yani okul hayatında olsun, onun dışında askeriyede olsun vesaire vesaire. Böyle çok büyük orospu, çok küfür etmeyi pek sevmiyorum ama bunu mecbur etmek zorundayım. Yaşadığımız ülkede yani küfür etmeden hiçbir şeyi anlatmak mümkün değil yani. Yani seni zorluyorlar yani küfür et bana diyorlar. Küfür et diyorlar ya. İlla sizin de bir yani hayatınıza böyle şeyler girmiştir. Konuya tekrar döneyim dağılmadan. Okul hayatımdan bahsedeyim. Sonra başka şeylere de geçeceğim. Yaşadığım konulara bahsedeyim. Okul hayatımdayken mesela örnek veriyorum üçlü dörtlü bir arkadaş grubun olur. Yani benim de olmuştu zamanında. Şimdi hiçbiriyle muhatap olmuyorum. Bunların sebebi zaten videonun başında da belirttiğim gibi öyle insanlar oldukları için. Mesela üç dört kişi olur. Arasında birisi dışlanır. O dört kişilik, üç kişilik grupta değil mi? Yani böyle çok sevilmez. Yani bizim işimizi görsün kafasında. Yani o adam kırılır mı veya ne bileyim üzülür mü, sinirlenir mi? Umurlarında değil. Şimdi mesela örnek veriyorum parkta oturursunuz, bankta veya bir yere gezersiniz. Sana derler yani git bize şunu şunu al diye, örnek veriyorum marketten. Seni yollarlar. Mesela o kişiyi, o bendim yani. Eşekliğime doyum olmasın. Kendime şu an bile düşündüğüm zaman kendime çok kızıyorum. Kendimin aptallığı, benim salaklığım yani. Yalnız kalacağım da böyle insanlarla yalnız kalacağım diye böyle salak salak insanlarla muhatap olmak zorunda kaldım. Hala da hala yani onları çıkardım hayatımdan. Çok iyi şeyler yaptım bu konuda yani kendimi tebrik ediyorum. Ay üzülür, kırılır diye böyle bir düşünüyorsun. Gidiyorsun alıyorsun marketten. Koşup gidip geliyorsun, alıyorsun, veriyorsun al istediği ürünü. Sonra aa bak bunu da unutmuşuz. Bunu da al deyip seni tekrar yolluyor. Bak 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 cürete bak ya. Tek seferde söylesene. Orospu çocuğu seni. Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Size mesela alırsınız, gelirsiniz. Aa bak bunu yanlış almışsın. Tekrar git ya. Ben gidersem şimdi adam sen, sen aldın ürünü. Sen git ki yani şimdi sıkıntı çıkartmasın diyor. Bir de sen hala bak bunlar bana kırılır, darılır, üzülür diyorsun. Yine eşekliğine doyum olmaz. Ondan sonraki şeylerden sonra pişman oluyorsun. Ben pişman oldum yani. Askeriyede de böyle şeyler yaşadım. Mesela senin üst celbin olur. Görev mörevler de oluyor oralarda falan. Oralara pek girmeyeceğim. Orada da çok düzensizlikler yaşadım ben yani. Bu nefretimi ben burada kusmak zorundayım. Anlatabileceğim hiçbir arkadaşım yok. Nerede anlatayım? Dışarı çıkayım. Yani tanımadığım insanlara mı anlatayım bunu? Tabii ki sizlere anlatacağım. Sizleri de böyle bir şeyler yaşamışsınızdır hayatınızda. Ha, burada anlatıyoruz işte, döküyoruz içimizi. Oralarda da yaşadım dediğim gibi buna benzer birçok şeyler yaşadım. Yani bundan o, ön, bundan onlu yaşlarımda, on birli yaşlarımda bir de saat sabahın on biri, bir de ben yirmi, yani yirmi saattir falan aşağı yukarı uyumuyorum, on sekiz yirmi saattir, yirmi iki saattir. Şu an hatta sigaradır, kahvedir onları tüketiyorum. Devam edeyim. Bundan onlu on birli yaşlarımdayken ben asker olmayı isterdim. Polis olmayı, jandarma gibi bu tarz işleri istiyordum yani o zamanki kafamda. Sonra böyle on iki, on üç biraz daha böyle her şeyi kavrayabileceğiniz yaşınıza geliyorsunuz ya arkadaşlar. Yani neyin ne olacağını, ne yapmanı istediğinizi bir belirliyorsunuz kafanızda. Ben de o zamanlar belirledim ya, bunlar yapılmaz bu ülkede dedim. Ya kötülemek için değil ya. Ya zaten ülkeye nefretim var zaten, benim yirmi bir yıllık kinim var zaten. İstediğim hiçbir şeyi yapamadım bu ülkede. Hayallerim olsun, ne bileyim bir kız arkadaşı edinemezsiniz. Ondan sonra ne bileyim arkadaş edinemezsiniz. Böyle orospu çocuğu insanlarla arkadaşlık kurmak zorunda kalıyorsunuz yalnız kalmamak için. Bu hataya ben birçok kez düştüm. Hala da düşmüyorum bundan sonra. Yani hayatımda hiçbir insan yok şu an. Ne bir kız var ne bir erkek. Normal bir arkadaşlık kurdum. Yani böyle her gün görüştüğüm değil de böyle hafta ilk bir ayda bir aradığım konuştuğum birkaç arkadaşım var. Onlarla da kafayı yememek için konuşuyorum. Onun dışında hiç kimseyle muhatap olmuyorum. Aslında yani bizim gibi ülkelerde yani kendi imkanınızı kendi elinize almak zorundayız. Bizim gibi, benim gibi olan insanlar. Hatta ben bazen böyle düşünüyordum yani sorun bende mi? Ülkede değil de yani insanlarda değil de sorun bende mi diye bazen böyle düşünüyordum. Sonra baktım ki sorunun bende değil yani toplumdan, toplumsal çürüme var ya dediğimiz gibi. Hiç kimsenin kimseye saygısı yok bizim ülkemizde. Ama saygıyı onlar bekler. Saygı göstereceksin. Sen onun bunun çocuğu yani ben sana niye saygı göstereyim? Benden mesela otuz kırk yaş veya elli yaş büyük veya on, üç beş yaş, on yaşta diyelim benden küçük. Tamam mı? Benden saygı bekliyor. Ben niye ondan büyük diyelim ya? Benden saygı bekliyor. Yani sen bana saygı duymuyorsun ki. Mesela ben siyasi olsun dini tartışmalara girdim. E, kendi eşekliğime doyum olmasın. Benim salaklığım, benim mallığım yani.
Karşındaki adamın salak olduğunu biliyorsun yani. Maymundan bile I Q seviyesi düşük yani ya adamın. Gidiyorsun, adam mesela cumadan cumaya namaza gider. Anlatırsın bak dinde böyle böyle şeyler yoktur dersin yani, bak böyle böyle dersin, ta, nasihat verirsin ona. O adam böbürlenir, ben öyle birisi değilim, ben beş vakit namazımı kılar. Alan orospu çocuğu seni. Zina yaparsın, alkol içersin veya ne bileyim kul hakkı yersin. Birçok işi yapar ve böyle tanıdığım birçok insan vardı benim çevremde. Zinasını yapar, alkolünü içiyor. Bir de gelip bana dini nasihat veriyor. Bak İslam dininde böyle böyle şeyler ettik de bilmem şey de be. Yok bayram namazı kıldım diye böyle böbürleniyor. Ama mesela örnek veriyorum, sen bir e, zina yapmaya istedin diyelim veya ne bileyim alkol içmek istersin. Normal bir şeyler bizim ülkemizde bunlar. Ya yaparsın bak, bunları kötülediğimle alakası yok. Yani isteyen yapar, isteyen yapmaz. Kişinin kendi hür iradesi. Ya ben mesela alkol de içmem. Zina da yapmadım. Yani alkolü çok önce içmişliğim var tatmak için. Merakımdan yani. Siz de vardır belki böyle çevreniz şeyinizde. Bu çok karanlık oldu. Ben böyle biraz yaklaşayım. Yani sana dini nasihatı verir. Bütün kötü işleri kendisi yapar. Yani İslam'ın yani haram kıldığı, kötü kıldığı, yapılmaması yasak kıldığı şeyleri onlar yapar. Sonra gelir böyle böyle der ve ben senden niye nasihat alayım değil mi? Veya gideyim bir içki içeceğim diyelim, misal veriyorum, veya bir zina yapacağım vesaire vesaire. Mesela ben çok mesela bu piercing takıyorum. Küpe de takıyorum. Dövmem de var. Yani ben bunları yaptırmayı birkaç arkadaşla konuştum. Böyle yaptırayım falan filan. Yok günah, yok sen top musun, yok gay misin kafasına geliyor. Yani ben bir şey demek istiyorum da yani neyse hiçbir şey demeyeceğim buna. Yoksa ben ağır ağır küfürler edeceğim. Video sıkıntıya girmesin. Yani nezih bir şekilde videomuzu burada devam ettiriyoruz. Onun dışında birçok şey de yaşadım yani mesela okul hayatında akran zorbalığı. Geldik konuya. Akran zorbalığı mesela ne bileyim kendini böyle güçlü göstermeye çalışan insanlar olur. Bizim ülkemizde böyle dızo tipli, heh, dızo. Bak bunlardan da bahsedeyim. Bizim ülkemizde dızo sorunları da var. Ben mesela Adana'da yaşadığım zamanlarda, şu an Adana'da yaşamıyorum. Ya bilenler var. Birkaç kişi beni takip ediyor Instagram'da. Onlarla sohbet ediyoruz. Yazışıyoruz daha doğrusu. Biliyor benim nerede yaşadığımı. Neyse oraya pek girmeyeceğim. Adana'da şey tarafında Esas sıfır bir A V M. Orayı bilenler vardır Adana'da yaşayanlar. Onun orada tren rayları var. Oradan yürüyüp geçersin. Geçebileceğin yer. Oradan ben Denizli Mahallesi'ne geçiyorum. Bizim ev oraya yakındı. Benim yaşadığım yerde sıkıntılı insanlar vardı. Çok sıkıntılıydı yani.
Ondan sonra mesela ben gidiyordum. Böyle iki tane adam geldi yanıma. Adam dedim yani böyle dızo tipli yani belli yani saç stilinden, elinde faça var, gözleri, birinin gözü böyle kıpkırmızıydı ya bildiğiniz. Şu beyazlıklar var ya gözünüzün o tarafında. O tarafı kır, kırmızı yani bir şeyler kullanmış yani e, bir şeyler içmiş yani yasaklı maddelerden. Diğeri de yanıma geldi, bir şeyler anlatıyor bana, bak bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Para istiyor, bir şeyler anlatıyor. Ben de dedim e, yani bildiğin yani biraz tenha sokaklardaydım yani çok değil de. Önümde de bir tane adam geliyordu böyle. otuzlu otuz beşli yaşlarda. Aha bak sivil polis geliyor dedim. Hop arkasının önünde böyle yürüyorlar. Birisi koşuyor, birisi şey ediyor. Bak böyle korkut, korkuttum bir şekilde yırttım. Kim bilir el, cebinde çakıma vardı veya ne bileyim bana kötü bir şey mi yapacaktı? Yapabilirdi yani. E tabii ben de o zamanlar hiçbir şey umursamıyorum. Hayattan zaten hayatım sikilmiş zaten benim. Yani bir şey yapsa ben ben de ona bir şey yapacağım. Belki yüzüne vuracağım. Bir şey olacak. Birbirimizi ceza iki kişi oldukları için biri bıçak çıkarsa diğeri bıçak çıkarsa bok yoluna gitti Niyazi olurduk. Neyse. Ondan sonra mesela ben iki bin yirmi iki yılının böyle ne diyeyim size Ekim, aynen Ekim ayında, Ekim'in başlarıydı hatırladığım kadarıyla. Aynen bak bunu çok net hatırlıyorum. O zamanlar ben parka gittiydim böyle parkta böyle sigaramı almışım. Ondan sonra çekirdeğimi almışım. Çitliyorum böyle arkadaşla bekliyorum. Arkadaşla konuşacaktık. Buluşacaktık daha doğrusu. Bir tane elinde ayetel kürsü var adamın elinde. Geliyor benden para istiyor. Yani ben de istemiyorum dedim. Yani bende para yok dedim. Bir şeyler dedim. Yani vesaire bir şeyler de dedim orada. Onları pek belirtmek istemiyorum. Sen Allah'a inanmıyor mu diye böyle çıkıştı. Sana ne lan dedim. Sana ne? Benim inancımdan dedim. Dedim. Çektim. Almıyorum dedim. Orada birazcık tartışmalar yaptık. Yani neyse işte onunla tartıştım. Böyle şeyler. O da dızo tipliydi yani. Öyle diyeyim size. Ondan sonra iki bin yirmi üçün başlarında yaşadığım bir olay daha var. O aralıklarda yaşadım bak bu üç olayda. iki bin yirmi üçün Ocak ayında falan yaşadıydım bak bu anlatacağım olayı. Optimum diye bir yer var Adana'da. Oraya gitmiştim. Onun orada bir park yeri var ya arkadaşlar, buluştuk bir şeyler içecektik. Böyle kahvedir, çaydır vesaire vesaire öyle diyeyim size. Neyse oraya gideceğimiz zaman bir tane geceydi ama bu saat böyle dokuz on arası. Hatta yeni yıla girecektik aynen aynen. iki bin yirmi ikinin aralığın otuzu muydu otuz bir miydi, o zaman yeni yıla girmeye yakın zamanda yaşadık bak. Bir de uykuluyum ya unutuyorum. Biraz böyle kekelemelerimden normal yani. Kafayı yememe geldi değil ben burada anlatacağım. Kimde kime anlatayım derdim yani. Ben kafayı yiyeceğim yoksa ya.
Neyse işte bir tane gül satan ablalar oluyor böyle. E, çingeneler mi denilir neyse işte. Böyle sıkıntı çıkaran, arıza çıkaran insanlar. Biz de almadık. Ondan sonra başka motorcuyla kavga ediyorlardı. Bir tanesi çiçek satacaktı. Bir tane motorcu geldi, kavga etmeye başladılar. Biz de tabii şöyle durduk baktık. Hatta ben bir video çektiydim. Arkadaş da <laughs> video çekiyordu gizli gizli. Ondan sonra o videolar duruyor da ben onları paylaşmayacağım. Sıkıntı olur, bir şey olur. Gerek yok. Onun dışında akran zorbalığı. Heh, bak bu konuya tam detaylı bir şekilde girmek istiyorum şu anda. Ha, yok la iki bin yirmi bir değil, çok çok eski. Ben iki bin yirmi üçte lise mezunuyum yani. Şu an üniversiteyi okumuyorum. Okumak istiyorum da yani malum yani okusanız bile istediğiniz işi yapamıyorsunuz. Böyle bir memleket. Benim çalıştığım bir yer vardı. Adam dört sene üniversite okumuş. Aynı işi yapıyorduk. Aynı maaşı alıyorduk adamla yani. Lise mezunuyum, o dört sene li-, üniversite okumuş yani. Siz düşünün gerisini. Tabii okumak isteyen varsa okusun. Oralara hiç karışmıyorum, insanların özel hayatına. iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yılında meslek lisesinin lise birinde, iki bin on sekiz de olabilir. Oraları pek hatırlamıyorum. Anadolu'ya gidiyordum ben Adana'da. Orada mesela ben akran zorbalığının dibine kadar yaşadım. Şöyle ağır ağır yani bildiğin yani yirmi kişi miydi otuz kişi miydi öyle bir şeydi. Onları da nefret ettim. Orospu çocukları var tabii yani. Yolda karşılaşsam yani bildiğin dövmeye çalışırım yani. Bildiğin saldırırım onlara yani. O derece yani hıncımı almak istiyorum yani. Öyle diyeyim yani. Yani tükürmek istersen ya balgamına, balgamına tükürmeyeceğin insanlar olur, insanlar olur. Aynı o şey düşünün. Ondan sonra ben mesela onlarda a- akran zorbalığı, sınıfta zaten millet ooo ee diye böyle saçma sapan bir birbiriyle konuşan mı dersin, şey eden mi dersin. Neyse, ders dinleyemiyorsun. Teneffüslerde de zorbalık yaşıyorsun. Ondan sonra mesela benim bir tane bir tane kızla hoşlanıyordum o zamanlar. Neyse. Onlarla da açılma, açılamamıştım. Platonik olmuştum. Neden? Zorbalık yaşıyorsun. Senin gururunu yok ediyorlar. Yani ister istemez. Zaten evde internet diye bir şey yoktu o zamanlar. Bizde yoktu. Tabi bilgisayar vardı, konsollarım vardı vesaire vesaire. O zamanlar ben okula gidiyordum. Eve geliyordum. Zaten kitap yok, bir şey yok zaten. Telefonda internet yok. Nasıl zaman geçireceksin? Oyun oynayacaksın. Değil mi? Yo, in- oyun oyun diye bir şey olmamış olsa ben zaten kafayı tırlatırdım yani. Öyle diyeyim size. Arkadaş desen o zaman da arkadaşım yoktu. Çünkü mahallede yani salak saçma böyle dızo tipli insanlar vardı. Böyle anlaşamayacağınız insanlar. Şu an ben onlara WhatsApp'tan bakıyorum. Facebook'una falan, Instagram'ını stalkluyorum. Az çok nasıl bir insan olduklarını anladım yani. Cahil insanlar diyeyim. Dızo tipli.
Onun dışında ben sınıfta kaldıydım o zaman Anadolu'dan sonra lise meslek lisesine geçtim. Meslek lisesinde de işte bir tane ben birisinden hoşlanmıştım. Neyse oralara pek girmeyeceğim. Korona girdi. Ha. Korona girdiği zaman benim lise bir hayal oldu ikinci dönem. İki, lise ikiyi zaten bedavadan geçtik. Bir de ben lise ikide derslere, sınavlara falan girilmiyordu. Ben öyle sanıyordum. İki tane, üç tane mi ne dersten kalmışım ben yani. Lise üçte onun şeylerine giriyordum yani geçmek için elli puan alman gerekiyor. Onlar da ben bir şekilde hocalar kopya mop izin verdiler geçmen için, şunu şöyle yap böyle yap diye. Öylelikle bedavadan geçtik. Neyse. O meslek lisesinde de ben çok şey yaşadım. Ondan sonra birkaç kişiyle hala konuşuyordum. Onlarda da ara, aram ben çıkardım. Yani nasıl bir tip olduğunu öğreniyorsun yani bak. Ben geçtikçe daha da çok karanlaşmaya başladı ya burası. Bak telefonun ışığı var. Böyle kapatınca böyle oluyor. O da bana oradan vuruyor. Gözümü de ağrıtıyor. Neyse. Şu an mesela ben bakıyorum iki bin yirmi beşin Aralık ayındayım şu an dokuzu. Yani bu videoyu saat birde falan atacağım. iki saat sonra editlemeden böyle atarım. Dediğim gibi birçok şeyler yaşadık böyle. İnsanlardan nefret ediyorsun. Toplumdan nefret ediyorsun. Ülkeden nefret ediyorsun ister istemez. Avrupalı benim birkaç tane arkadaşım oldu. iki tane. Ve ara hala arada sırada böyle yazışıyoruz. Discord'dan konuştuğumuz oluyor. Onlar da Türkçe öğrendi az çok konuşmamızla, konuşmalarımızdan ben de öğrettim. Onlar da bana biraz İngilizce öğretti. Onlarla konuşunca yani benim ister istemez yani bu ülkeye karşı daha da çok böyle bir ne diyeyim nefretim artıyor yani. Yapamıyorsun hiçbir şeyi. Onların hayatını görüyorsun. Bir de benim hayatımı görüyorsun. Baksana yani yirmi bir yaşıma gelmişim. Mutsuzum. Mesela dün video atmadım. Keşke atsaydım diyorum yani. Artık yani bu videonun da bu kadar sonuna gelelim. Uzatmak istemiyorum videoyu. on beş dakika, on üç dakikaya yaparım ben bir videoyu. Hoşça kalın. İsterseniz bu videoyu kesit olarak paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla, TikTok hesabınızda veya Instagram, YouTube. Kısa bir şekilde paylaşabilirsiniz. Bay bay.